Çok önemli bir edebiyat eserinin, Reşat Nuri'nin Aynı adlı romanından uyarlanan Yaprak Dökümü'nün çok önemli bir parçasıydın. Ferhunde'yi oynadın. Çok sevildi. Ferhunde, yani dizi çok sevildi evet ama Ferhunde de muazzam sevilen bir karakter oldu. Bir neden, iki sen ondan bir şey öğrendin mi?
Çok şey öğrendim. Ben de onu çok sevmişim. Bunu yeni anladım. Bir program yapıldı. Fenomen karakterler üzerine.
Hı.
Benle de Ferhunde üzerine yaptılar o programı. Ferhunde üzerine konuşurken ne kadar özlediğimi, ya oynadığım o kadınlar arasında ne kadar kıymetli olduğunu, ne kadar onunla aslında empati kurduğumu, yani onun bütün yaptıklarının nedenleriyle onu savunduğumu, bir bayağı savunma avukatı gibi ne kadar içselleştirdiğimi ve bir taraftan da özlediğimi falan fark ettim.
Hı. Hı. Hı hı. Hı hı.
Kıymetliymiş gerçekten. Çok şey öğrendim. Şöyle ben yani ilk gençlik yıllarımda 20'lerin başında başlayıp bir 5 sene sürdüğü için ve benim için hani evet Kadın İsterse vardı ama o bir sitcomdu ve evet o bir karakter yaratmakla ilgili bana çok hani o da kıymetliydi ama burada başı sonu olan çok etlendirebildiğim, bir de Deniz'in kendi serüveninde de evet evet.
O ilk işinde evet, evet. Bu zor görev canım. Yani Ferhunde zor bir görev.
Tabii. Ya bir de kötü kadın hani şey yani güya kötü bence hiç değil çünkü o konak içinde bir sürü yani yurtlarda büyümüş, üvey babası buna taciz etmiş, annesi onu öldürmüş, bu yurttan çıkmış, üniversite okumuş falan bir kızdan bahsediyoruz.
Yani.
Ama o konakta pamuklar içine sarılı iki tane kız kardeşin o şartlarda ne oldu ortadayken kıyasladığında kim yani
Evet. Kim suçlayacak, kimi nasıl suçlayacak?
evet yani dolayısıyla hani bir sürü neden bana çok şey öğretti. Çünkü ben o benden çok daha kadındı.
Hı.
O benden çok daha çok çok adım öndeydi. Onu anlamaya çalışırken bir sürü şey öğrendim. Yani kadın olmaya dair, evliliğe dair. Çünkü onu gerçek kılman gerekiyor içinde.
İnandırıcı hale getirmek zorundasın, evet.
Tabii çok çok şey öğrendim. Hakikaten yani dışarıdan bu meslekten uzak insanlara çok tuhaf gelebilir ama hakikaten çok şey öğretti bana. Hem Ferhunde öğretti, hem o set öğretti. Kocaman 5 senen o dönem benim, o dönem işte ben okuldan mezun olmuştum, bir dizi oynamıştım ama ondan sonra ben evet ben oyuncuyum dedim. Ben İstanbul'da yaşıyorum.
Hı.
Ben bir kadınım. Ben varım. Evet ya ben dediğim bir ben oldum yani hani.
Az şey mi?
Evet büyüdüm.
Peki bir Ben oyuncu olarak merak ediyorum. Şimdi 5 sene Ferhunde'yi oynuyorsun ama bir kere Yaprak Dökümü o kadar uzun bir şey değil. Ferhunde de o kadar uzun boylu değil. Hiçbir karakter 5 sene devam edecek kadar hayatta yazılmadı. Hakan Günday'ın olağanüstü bir lafı vardır. Daha filmini çektikten sonra onun daha romanından ve hatta onun da senaryosundan filmi çektikten sonra Bosna'da bir yerde söyleşideydik. Birisi bir edebiyat düşkünü, meraklısı, birisi çok şey dedi. Hakan Bey dedi, bu dedi roman dedi yarım kalıyor gibi biraz dedi daha. Yani daha devam etmesi gerekirdi gibi hissettiriyor. Sonra şeye ne oldu, çocuğa ne oldu falan filan. Hakan şöyle bir düşündü, sonra da dedi ki bir roman yeterince yani çok uzarsa bütün karakterler ölür dedi. Yani öyle bir şey.
Evet.
Soru şu, 5 sene oynadığın bu karakter nereden nereye evrildi ve o Ferhunde ile nasıl baş ettin? Diğer arkadaşlar kendi oynadıkları rolle nasıl baş ettiler? Senarist onunla nasıl baş etti? Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Kaç bölüm oynadınız? Yaprak Dökümü'nü sayamayacağım tabii.
Yani 200'e yakın işte.
200, evet yani.
200'ü geçmedi de.
Evet yani.
189 mu bir şeydi o.
Allah'tan o zaman 140 dakika değildi galiba, değil mi?
Evet, evet, evet.
Neyse.
Yani o zaman 90 dakika yerli dizi yersiz uzundu.
Peki illallah demedin mi Ferhunde'de?
Ya demedim, neden biliyor musun? Bir kere yani öveceğim burada, yapmak zorundayım bunu. Ece ve Melek gerçekten çok akılcı yazarlar.
Lütfen övülecek ne varsa övelim. Çok eksik bırakıyoruz övme işini.
Evet, çünkü yani o kadar nabza göre şerbet, yani bir şey yazıyorlar, onu oynuyoruz ve oradan gidecek şeyi çıkarıp yani çekiyor ve oradan bir hikaye yapıyor ve onu yani sendeki o şeyi görmesi genç ve yeni yetme bir oyuncu olarak o kadar kıymetli bir şey ki, çünkü bazen bir sürü şey yapıyorsun, yani keşke görseler ya şurada bir şey yapıyorsun diyorsun.
Evet. Şey, cımbızla çekip genişletiyor değil mi? Evet. O zaman şöyle diyebiliriz değil mi?
Burada içinden
İyi oynanan bir karakter, iyi bir oyuncu, senariste aslında kapılar da açar.
açar.
Sadece senaristler oyunculara kapıları açmıyor.
Ya iyi senaristle iyi oyuncunun paslaşması dünyanın en güzel şeyi.
Ması bambaşka oluyor.
Yani tek tarafın iyi olması yetmez. Burada harika bir paslaşma vardı.
Evet, doğru. Doğru. Doğru.
Çünkü zaten Ferhunde bu arada yani romanda da o kadar büyük bir karakter değil.
Evet.
Yani o sonradan öyle oldu. Ama hiç bitmedi macerası.
Evet.
Hakikaten de bunu laf olsun diye söylemiyorum. Çünkü ben kendi içinde bulunduğum şeylerle ilgili bitirmesini bilirim yani tiyatro oyunlarında olsun. Yani bitince biter. O kadar böyle o şeye kapılıp hadi nasıl olsa gidiyor yıllarca falan diye öyle bir duygum yok. Ama hakikaten sonuna kadar da çok keyifli. Bir de birazcık işte fanfatal karakterlerin birazcık tabii daha şeyli olması, yani malzemesinin biraz daha inişli çıkışlı oynamaya müsait.
Civcivli.
Evet, onun da avantajı tabii.
Evet. Güzel ama onda hakkı verilirse öyle oluyor işte. O yüzden tekrar bir kere daha tebrik ediyorum. O kadar uzun soluklu bir işi o kalitede götürebilmek. Peki demin birazcık beni meraklandırdın. Yani sen yaptın bunu, onun için soracağım. Biraz küçükken biraz huzursuz bir evde mi büyüdün çoğumuz gibi?
Evet, evet, evet.
Evet. Peki nelerle ilgilenirdin çocukken? Mesela sen bir ev kızı mıydın, sokak kızı mıydın? Ben mesela sokak çocuğuydum. Ne şanslıyım ki hala sokak vardı o zaman.
Ya şöyle, aslında bir taraftan kesinlikle sokak kızıydım. Çünkü gecelere kadar işte bizim zamanımızda sokak oyunu ip atlardık, seksek. Gece artık 12 olurdu, annem çağırırdı falan.
Merasimle eve girilir. Hı.
Yani 12'de düşünsene yani ilkokulda bir çocuğun. Yani şu an ben çok üzülerek söylüyorum bunu ama sokakta kızım 12'ye kadar ilkokul çağında öyle bir aklım kalır, öyle bir dünya yok.
Yok, mümkün değil.
Biz son derece 12'ye kadar rahat oynuyorduk yani sokakta. Bir taraftan sokak kızıydım ama bir taraftan ben çok evciydim, odacıydım.
Ankara'm çoğu...
Kendi odam, kendi dünyam, kendi duvarlarım.
Ha.
Orada kendi dünyamın evreni, sevdiğim işte Sezen Aksu.
Deniz evreni.
Evet, yani çok şarkıcı yoktu.
Çok tatlı.
Genellikle gazeteci yazarlar, köşe yazıları falan vardı bende yani.
Ha. İşte anne baba etkisi var herhalde orada da.
Tabii tabii ama ben hep yani edebiyatçıları çok sevdim.
Tabii.
İşte seçtiğim köşe yazarları vardı, onları çok sevdim.
Biraz annenden bahset o zaman.
<clears throat> Annem, ben aslında daha çok babama benziyorum gibi şey olarak, kafa olarak. Ama sonra duruyorum duruyorum, büyüdükçe bazı şeyler inanılmaz anne. Annem eskiden daha yüksek ve şey bir insandı işte bu çocuklukta da o yüzden belki iki ucun böyle devamlı didişmesi. Daha yüksek ve daha atarlı bir kadındı.
Büyük yaşayan, ha, yüksek o anlamda anladım.
Çok yani şey, evet yüksekti.
Anladım.
Sonra annem çok ehlileşti. Şimdi çok şey daha naif. O zaman da iyi ki benim annemdi, şimdi de ama büyük bir evrildi yani. Babam aynı. <laughs> Değiller.
Ama artık birlikte değiller galiba. Evet.
Keşke daha önceden birlikte olmasalardı. Hani şeydir yani çocuklar küçük ayrılmayalım. Hiç de öyle bir şey yok yani.
Ha.
Hiç bizim için sorun olmazdı.
Sen İstanbul'a gelir gelmez onlar ayrıldı mı?
Yo, çok daha sonra ayrıldılar.
Daha sonra mı ayrıldı?
Hemen ayrılmadılar ama işte dedim ki keşke ben de bu şeyi yaşasaydım yani o kadar aslında.
Hı.
Ya kendilerine de yazık çünkü kaç yaşına geldikten sonra ayrılmak başka hayatı.
Olsun, sonuçta bağlamışlar.
Evet.
Biraz da babandan bahsedelim mi?
Babam daha deli doludur. Babam, annem devlet memuru, babam endüstri mühendisi.
Mühendis, evet.
Ama babam, yani annem de çok çok okur annem, edebiyat çok sever ama babamın sanata düşkünlüğü daha yüksektir.
Baban sanata,
Yani daha işte üniversitede okurken işte gece kulüplerinde yani disk jokeylik yapmış bir taraftan şeyde ne der antre ceket veren ne deniyordu o?
müziğe yakın, vestiyer.
Ha, vestiyercilik ya bayağı Zeki Müren'le falan anıları var. Bir taraftan üniversitede okurken. Dolayısıyla oralardan da girdiği için böyle müzikle, sanatla, sanatın bütün dallarıyla.
Ortama yabancı değil diyorsun yani.
Evet, evet. O daha yani o coşkulu iniş çıkışlar açısından ona çok benziyorum. Ya ikisi de iyi ki benim annem babam yani baktığımda. O kadar ben ki ikisi de ayrı ayrı yerlerden.
Kim sana şükretmeyi öğretti?
Babaannem.
Biraz ondan bahsedelim. Çünkü o büyütmüş.
Babaannem büyüttü. Bir de küçükken derdi işte şükret kızım ne iş yani ben de böyle çok şey birisi değilimdir yani öyle. Tamam ha falan derdi. Yani neye şükret? Oysa ki ne kadar kıymetli bir şeymiş şükretmek. Yani birkaç tane duası var babaannemin. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın. Aman Allah'ım diyorum. Ve şimdi çok ağzımdan sıkça çıkıyor. Ne kadar kıymetli.
Çok. Çok güzel bir dilek bir de.
Ayağına taş değmesin. Yani ne kadar ayağına taş değmesin.
Evet, evet.
Şimdi babaannem zaten bunlar yani çok dümdüz, düz Türkçe. O kadar kıymetli şeyler öğretmiş ki bana bu. Babaannem çok kıymetli benim için. Bir de en büyüğümüz şu anda 90 küsur yaşında.
Şükretmek önemli bir şeydir. Şükretmeyi bilmek mühim bir şeydir.
Çok. Ya bir de çok
Bütün zorluğa, bütün eksikliğe, noksanlığa, yoksunluğa karşın şükredebilmek zaman zaman.
kesinlikle. Tabii ki bunu yapmak lazım. Bu insanı çok tamamlayan bir duygu.
Silik sinik olmaktan bahsetmiyoruz.
Hayır.
Şükredebilmekten bahsediyoruz.
Ya şükredecek mutlaka bir şey bulunur. En azından sağlık yani.
Evet. Vardır tabii. Buradayız ve hayattayız yani. Evet.
Benim çok var, sevdiğim işi yapıyorum. Ya bu dünyanın en acayip şükredilecek şeyi yani.
Nasıl ilk hikaye seni sinirlendirmeden bitirdim değil mi?
Evet evet, çok ne güzel bir hanımefendiyle tanıştık.
Gayet güzel gitti. Evet, şahane ya.
Gerçekten çok mutluyum.
Beyaz şair.
Gider gitmez araştıracağım. Hemen okuyacağım.
Biz sana hepsinin bilgisini veririz.
Evet. Ne güzel ya.
Yani açıp bakabilirsin şiirlere.
Ya bu anlamda çok hakikaten şey için söylüyorum, ne kıymetli bir program. Yani bir taraftan bazen tanıdığımız insanlarla yeniden karşılaşıyoruz ama bu hikayede ne güzel bir kapı açtı yani bize.
Tamam. Hem onları tanıyoruz hem de bu empati deneyini bizimle paylaşma gönüllülüğünü gösteren dostlarımızı da tanımış oluyor insanlar.
Bir taraftan da
Deniz Çakır sadece Ferhunde falan değil yani.
tabii bir taraftan da bu gizli kahramanların biraz daha fazla takdire ihtiyacı var yani, bu çok kıymetli.
Yani bu da önemli. Tabii. Tabii, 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 tabii.
Ulaşmak, kitlelere ulaşmak önemli.
Evet, marifet iltifata tabidir çünkü.